Narin'in herkesten saklanan katili konuya neden yayın yasağı getirildi? Abi hakkında çıkan sonuçlar sonrasında beklenen haber geldi. Narin'in dosyasına yayın yasağı neden getirildi ve arama çalışmaları neden durduruldu? Sebebi ise duyanları şok etti. Tüm Türkiye'nin çalkalandığı konuda ortaya çıkan skandallar duyanları hayrete düşürdü. Kaybının 9. gününde çaresiz bir şekilde bekleyiş içinde olan ailenin beklentisi kızlarının sağ bir şekilde bulunmasıydı. Ama maalesef ortaya çıkan gerçekler duyanları kahrederken aileyi ise girdap içerisine soktu. 9 gündür sosyal medyanın da gücüyle aranan ve bakılmayan taş bile bırakmayan ekipler bugün aramayı durdurdu. Bildiğiniz üzere Didem Arslan'ın da ele aldığı konuda annenin verdiği röportaj her şeyi ortaya koymuştu. Anne, oğlunun ve iki arkadaşının bahçedeki ahırda sesler duyduğunu ve gerekirse herkese bakılmasını söylemişti. Bu itiraf sonrası jandarmanın gözaltına aldığı abinin kollarında ısırık izlerine rastlandı. Abi İstanbul'a götürülerek Narin'in daha önceden çektiği çene röntgeni ile karşılaştırıldı. Gelen bazı bilgilere göre abinin üzerindeki ısırık izlerinin bir kısmının Narin'e ait olmadığı söylenirken diğer izlerin sonucu halen belli olmadığı öğrenildi. Ama annenin dediğine göre abi olay günü 3 defa banyo yaptığını ve banyo lifini bastıra bastıra kendi canına sürdüğünü söylemişti. Sorguya alınan abinin neler söylediği merak edilirken jandarma ekiplerinin arama ve çalışmalarını neredeyse durdurduğu öğrenildi. Abi ise tedbir amacıyla halen gözaltında tutulurken dosyaya ise yayın yasağı getirildi. Kısa sürede yayılan bu bilgi akıllara şu soruları getirdi. Katil aileden mi çıktı yoksa Narin bulundu mu? Neden çalışmalar durduruldu? Konuya yayın yasağı getirilmesiyle gözler kollarında ısırık izleri olan ve hala gözaltında bulunan abiye çevrildi. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce katil aileden birisi miydi? Anne ve baba neden susmayı tercih etti? Veya ortada dönen yalan yanlış bilgilerden dolayı mı yayın yasağı geldi? Yorumlarınızı bekliyoruz.